Merhaba arkadaşlar, Kutay'la canlı yayına hoş geldiniz. Bugün bu kaçıncı canlı yayını bilmiyorum. Herhalde bir 6. 7. falan oluyor. Ama diğer canlı yayınlarım hakikaten çok da güzel olmadı. Bugün yanımda bir arkadaşım var.
Merhaba arkadaşlar, ben Berkay.
Evet, Berkay gerçekten çok sevdiğim bir arkadaşım. Hani beraber Minecraft oynadığım bir arkadaşım. Onunla işte Minecraft videoları çektim. Yani bayağı bir çektim. Şu anda hazırlar ama daha internete atmadım. Hani buradan da size bildirmiş olayım videoları çektiğimi. Evet Berkay, Minecraft oynamak isteyenlere Minecraft'la ilgili biraz bilgi verir misin bizim için?
Arkadaşlar, Minecraft bir hayatta kalma mücadelesidir. Burada oyunu bitirmek için ilk önce ev yapmamız, ondan sonra demir bulup, demir kazma yapıp elmastan, elmas kazma yapıp obsidyenle Nether'a gidip Enderman öldürüp, Enderman öldürdükten sonra Nether'dan Blaze Rod, neydi? Blaze Rod çubukları var. Onları kullanarak neydi? Ender incisini yapıyorsunuz. O Ender incisiyle Nether portalı yapıyorsunuz. Ay, Ender portalı yapıyorsunuz.
Çerçevesi mi yapıyoruz?
Çerçevesini kendi dünya kendi veriyor. Ama onun için bayağı uğraşmanız lazım.
Ha, Ender gözü var. Atıyoruz onu yani Ender gözünü. Öyle portalı buluyoruz.
Ender portala gittikten sonra Ender Dragon'u öldürüyoruz. Ender Dragon öldükten sonra zaten oyun bitiyor. Ama kendi map'inize tekrar kullanabiliyorsunuz map'lerinizi. Yani öyle. Hayır, sen al istersen.
Bu arada sizin istek oyunlarınızı soracaktım ben size. Yani istediğiniz bir oyun var mı şu aralar? Hani alabileceğim oyunlar yani sizin için hangi oyunu isterseniz alabilirim.
O oyunlar size 3-4 tane oyun söyleyeceğim. Onlara göre. Mesela Hitman Absolution. Ondan sonra neydi? Hayır, başka. Mount and Blade.
Mount and Blade, Warband. Sonra size çekeceğim oyunlardan bahsedeyim.
Wolf Time.
Ya Wolf Time çekmeyeceğim yakın zamanda ama Wolf Time'da düşünebilirim.
Yani.
Minecraft, Mount and Blade Warband, Osmanlı mod ama yani Osmanlı mod benim için daha güzel. Minecraft'ta server çekebilirim. League of Legends çekebilirim.
Ondan sonra Netherworld belki çekebiliriz.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, lanet olsun, onu çekmem.
Iron çekebiliriz.
O ne lan?
Neydi?
Adam benim bilmediğim oyunlardan konuşuyor.
Iron.
GTA 4 çekebilirim. Sonra PES 2013 çekebilirim ama tutmaz. Harry Potter çekebilirim. Yani istediğiniz oyunları çekerim. Bu arada Berkay'a ev yapıyorum hani. <laughs> Çatısını yaptım. O. Berkay'ın da süresi az. Canlı yayınımız çok uzun sürmeyecek. Bu arada biri geldi. Sen canlı yayına devam et. Devam et. Devam et.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Haydi gel.
Evet, neyse biz devam edelim.
Gel.
Bir şey olmaz, devam et. Devam et.
Şimdi videoya devam ediyoruz. Haydi gel.
Evet. Ya bir aksilik çıkmadı. Benim babam geldi. O. Yani benim babam geldi. Şu anda bakayım bir görüntülememiz var mı? <laughs>
Allah Allah.
Baba canlı yayın yapıyoruz.
Evet.
Canlı yayın yapıyoruz. Şu an internete düştün. Bir selam söyle. <laughs> Babamı da ya şu an babam da <laughs> misafiriyle eve geldi. Bizi de <laughs> canlı yayına bir şey oldu. Yani ortak oldu.
Arkadaşlarla canlı yayına.
Canlı yayın, evet, YouTube'dayız.
İyi, maşallah.
<laughs> Evet.
Hayır.
Neyse işte şu an görüntülerim yok. Arkadaşlarıma bir söyleyeyim. Birazcık görüntülesinler beni. Bir dakika. Şu an bu kaçıncı canlı yayın? Evet. Bunun linkini atacağım şimdi arkadaşlarıma. Yani yoksa pek izleyen yok. Neyse.
O zaman yeni videomuzu atalım.
Ya evet, neyse şu Abbas'a atayım. Emir Han. Neyse. Gökdeniz.
Yeter ya. Burak.
Yani Burak zaten gelemez ama. Ya neyse işte canlı yayın dediğimizde bu kadar olacak. Evet, biri arıyor. Kim o?
Burak. Alo.
Burak inşallah izleyebilir.
Sen açabilir mi?
Ya telefonundan izlesin ya.
İzledin mi?
Ne olur izlesin.
Telefondan izle. İzleniyor şu an.
Şu anda canlı yayındayız.
Evet. Şu anda canlı yayın.
<laughs> Ya herhalde en düzgün canlı yayınımız bu oldu.
Şey çok bak videoya, tamam, okey.
Bakacak mı?
Bakar video.
Bak bir dakika.
Şey
Ha, biri görüntülüyor. Kim bu? Kim bu?
tamam mı?
Biri izliyor lan bizi.
<laughs>
Bizi izleyen kişi. Bize Facebook'tan mesaj atarsan çok makbule geçer. Kim olduğunu öğrenmek lazım.
Şey kanka,
Kimsin acaba?
canlı yayını durduralım, bitirelim istersen.
Hayır bitirmeyelim. Biri bana Facebook'tan biri mesaj atsın. Yani kim şu an izliyor bunu? Öğrenmem lazım. Ha tamam. Görüntüleyen yokmuş.
Ne kadar da balsız ya.
Ya oğlum bir kişi izledi lan işte.
Bakıp çıktı.
<laughs> Bakıp çık.
Bir arkadaşa bakıp çıkacaktı mesela.
Oo tipe bak ya. Neyse başka işte hangi oyun olabilir? Ya işte sonra
Bilmiyoruz. İstersen videoları şimdiden atmaya başlayalım.
işte herkes kendine iyi baksın.
İzleyenler izlesin.
Bu canlı yayın en düzgün canlı yayındı.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Olaylara kaçmayın. <laughs>